Sizlerle Toolbox'un ikinci serisini çekeceğim arkadaşlar. İkinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar bugün. Çok uzun süredir bir kaç bölüm olur? İki bölümdür arkadaşlar Toolbox ben çekmedim. Evet arkadaşlar, Toolbox serimizi başlıyoruz. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Toolbox'ta evimi büyütmüşüm azıcık. Kendiniz de görürsünüz. Evet, Ice Enderman. Ender abi. Evet, gördüğünüz gibi açılıyor dünyamız arkadaşlar. Türkçe oynuyordum. Ben Türkçe oynuyorum arkadaşlar. Bunu nasıl oynadığımın videosunu atmışım. Bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atanlardan çok teşekkür ederim. Like atmayanlar like atsın. Abone olanlardan da çok teşekkür ederim. Yani olmayanlar ise abone olsun. Biraz arkadaşlar deri set yapmıştım. Bu arada eğer bulmuştum arkadaşlar. Sizce neden? Kayıttan evvel. Arkadaşlar tam gitmiştim okyanusa taraf. Yani okyanus burada yakın. Bu şeye yakın. Burada da bir chest koymuşum arkadaşlar. Böyle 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 şeyleri salmağa. Ve pumpkin var diye burada. İşte gördüğünüz gibi şurada. Tam şurada tap tap tam. Bir dakika, pumpkin. Ha işte. Bu orada. Bu arada arkadaşlar bir eşek evcilleştirdim. Oy eşek. Eşek. İsim etiketi bulamadım da. Oltam var. Olta da yapmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi chest koydum. Koymuşum. Yo, eğer dediğim gibi arkadaşlar sudan bulmuştum. Ve chest'te de gördüğünüz gibi olta, balta, tahta bir şeyler attım ve üstüne bir taş baltanı, tah, tahta baltanı da sakladım ki lazım olur. İhtiyacımız olur. Ve böyle de buranı ışıklattırdım. Güzel yaptık. Yani arkadaşlar at eşekleri güzel de gezdik. Attansa eşek serfi diyor arkadaşlar. Bu arada evimi dedim ya, büyütmüştüm. Bir bed yapmıştık. O bir bölümde yapmıştık, evet. Ben fırın yaptım arkadaşlar. Evet, demir bulmuştum. on yedi tane bulmamıştım. yirmi iki tane bulmuştum. Görmüyor, beşi nerede? Evet. Ve tabii ki de set çekmeyeceğim. Kendi deri setim var arkadaşlar. Bir dakika. Bak. Gördük. Oo, canları gitmiş. Çünkü arkadaşlar mağaradan yeni geldim. Ondan.
Diamond bulamadım arkadaşlar. Demir buldum. Bu arada demirleri de kendim yaptım madenden. Değil de şu madenlerden buldum. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Kaydı durdurduğum için çok özür dilerim. Bir problem çıkmıştı ondan. Hoppa, evet maden demirleri arkadaşlar buradan ve o madenden yığdım. Gördüğünüz gibi meşale meşale ne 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 neyse elli tane elli neçe tane kömür çıkartmıştım arkadaşlar burada. Yani böyle yol koymuştum. Da, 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 da. Bir şey bir yana. Evet, bu madene girelim. Bu maden çok zengin bu maden. Burada ben yol yapmadım mı? Vay be, ben buradan nasıl çıkmıştım? Hoppa, bir meşale yapalım. Bir dakika, ben buradan. Ha. Çıkışını ben biliyorum. Buranın suydu. Burada su var idi. Su vardı arkadaşlar burada. İşte böyle. Buradan demir vardı arkadaşlar. Yani güzelce bakın şimdi de kalmış. Gerçekten kalmış mı? Bayağı kalmış. Kalmış değil. Yamayan arkadaşımız demiri bıraktı. Da da da. Oh, güzelce demir varmış la burada. Neyse hop yedi tane. Vay be. <laughs> Neyse kömüre sonra alırız. Kömürümüz çok bol. Oha. Burada da maden var. Güzel. Evimizin altı boş la. Bak. Havuzumuz bir kendi yapımım değil. Arkadaşlar kenarı yapımı da benim değil. Arkadaşlar tamam. Yemeğimiz. Oo, canımız çok az. Çok az, çok az, çok az, çok az. Böyle gerçekten arkadaşlar canımız çok az. Ne yiyelim? Bir biftek, bir de koyun eti yiyelim. Max olsun. Hop. Bir üç verir bence. Tamam. Oha, canım ne kadar az. Evet arkadaşlar. Biz canımızı kıymışız. İyice özlü. Kendi hem de. Kendi hem de size bakın arkadaşlar. Şunları attık. Şöyle bak. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz mobizen şahsın yerine şekil şekil koydum arkadaşlar. Onu nasıl yapılıyor onu da göstereceğim. Elbette ki Samsung'lara, Samsung değil benimki Lenovo. Onlara. Samsung'ları da biliyorum arkadaşlar ama ben de Samsung indirmiyor diye gelmiyor diye. Onu şöyle kalmış.
Gravel'lardan çok hoşlanmıyorum. Bu arada arkadaşlar uyu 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 güzel sorun var. Şu madene girelim. Hiç girmemişim. Çünkü meşale yok. Vay, creeper var. İlk macunumuzu koyalım. Ay, aşağıda ne var? Bir dakika. Meşalemi alalım. Oha, kürekli. Vay be. Ne haber lan? Bir dakika. Oyun oldu. Bir dakika. Oyuna dön yazılacak arkadaşlar, biliyorum ben de. Evet, dediğim gibi oyuna dön, oyuna dön. Yuh. Senin kellene bir taş koyayım. Sonra da seni ben döveyim. Hop! Oha. Creeper. Allah cezanı versin. Canım azalan bak ne patlıyorsun. Terbiyesiz. Aydınlık basalım. Vay ha. Burada da maden var. Vay ha. Tahtamızı alalım elimize. Creeper Allah'ın cezası. Niye izle videomda insan? Oha, su çıktı. Suyu da keselim. Ama kesmeye bir şey yok. Hayvanlar hepsi çöktü aşağıya arkadaşlar. Burada bir hayvan vardı o da. Yoksa Creeper bağladı mı bizi? Çıkış giriş kapısını bağlasa vallahi ben onun arkasınca giderim. Giderim, arkasınca giderim. Hayalim yanına ağlarım. Vay. Ork. Hop, dört tane demirimizi aldık mı? Aldık, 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 aldık. Buraya gelmişiz be. Biz bunun tam üstündeki yere gidelim. Yani şöyle. Güzel mağaralar var. Güzel mağaralar var. Eşsiz mağaralar, mağaralar, mağaralar var. Hem de hop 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 hop. Öldüm. Geber. Yuh, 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 yuh. Sen beni neden buldun? Seni mi ben?
Allah cezasını versin. Gel lan buraya. Senin kanına mı susamışlar? Neyine susamışlar? Bak. Hoppa seni öyle. Geberteceğim. Tüm zombiler neden beni buluyor? Dört tane canı kalmış, onu da ben alırım. Küreği ver lan buraya. Küreği ver. Telli billahi. İnmiş misin? Yok abi, inmemişim. Oh, oha. Bir dakika, hepsi burada. Marta. Narkotik. Tüm zombiler niye beni buluyor buluyor? Acaba hmm, şöyle bilmiyorum. Ne var, inmek zorundayım. Burada demir demir. Buralar güzel aydınlatalım ki zombi geldikçe bilelim. Hoppa. Onda da bera, onda da bera. Elimize meşaleni alalım. Önüme gidelim. Karşıya. Love, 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 love. Lavdan Biraz taş toplayalım. Güzel. Şöyle yol yapalım. Demir külçelerini de alalım. Demir külçesi mi bunun adı? Demir cevheri. Külçesi pişirdikten sonra olur. Bak lava düşmeyin. Oh, on tane. On tane, on tane. Oh, su ve ateş. Ateş ve su. Yuva vera seni kapa kapatacağım. Bunun için bana kıyar mısın? Kıy. Arkadaşlar klavye kodunu çekme çekme lütfen çekme. Böyle akıllı ol. Spawn mı?
Oh, lava bak lava. Lava var kafada. Oh, burada madenmiş ha, adı gibi. Bir maden bulsaydık. Bir dakika, ben maden. Maden, maden. Bu var mı? Niye yok tabii ki de. Neyse, aydınlattık buralarda ki bildik. Yani. Baltayla alalım. Karşımıza büyük alalım. Aşağıda aydınlık ver bas. Aydınlık bas. Oh yeah. Şöyle kazma kırıldı, vallahi kırıldı. Kırılma canı on beş can var. Kesil. Niye kesilmiyor? Bence taş kırın. Bir taş bir. Bir taş bir can. Evet, bir taş bir can. Hadi böyle seyir. Açıl su sen açıl. İşte bir. Neyse, burada kapalı bir su arazisi. Creeper efendi açtı ama. Demir kırınca bir gidiyor. Evet, bir gidiyor. Güzel. Güzelce vallahi demir gidiyor. Demir set çekelim mi arkadaşlar? Yok ya, derim setimiz var. Hayıf olur. Hem de ölürüz. İlk defa öldüm arkadaşlar. O da videoda. Bence videonu videonu, videonu arkadaşlar madende bitireceğim. Evet arkadaşlar, videonu burada bitiyorum. Kendinize iyi bakın ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atanlardan ve abone olanlardan çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayanlar ise like atsın. Kendinize iyi bakın.